O biliyorsa oyunu ben daha iyi biliyorum. Gel benimle.
Basit komut ha böyle. Yok geldi geldi vurdu vurdu.
Son attım moruk, bir daha yürüyorum.
Hiçbiriniz yoktunuz, ben buradaydım.
Burada tam tepe altına gideceğiz bak, bekle.
Heh.
Bekle yanında.
Evet.
Tamam.
Aman koyayım.
Güzel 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 başlangıç.
Bot bekliyormuş. Biraz başlangıç. Koş sol tepeye. Bot. Bot misali.
Z'ye basmadan gitmeyeceğiz abi.
Yani bir adım daha atmamayı öğrendik.
Gel tam yanımda toplan. O biliyorsa oyunu ben daha iyi biliyorum. Gel benimle. Yürü şimdi önüne.
Altına vur artık. Vurdur artık.
Sen daha iyi bilmiyorsun.
Uğur Uğur.
Siktir adam. Nova açıp bekliyorlar ya, piçlere bak.
Oğlum adam orada gözü önünde niye üstüne koşuyor?
Ben de görmedim biliyor musun?
Bir pusuyu bir kere yersin amına. İkinciyi nasıl yiyorsun ya?
Dur, üçüncü de yersek malız.
Hadi hadi vur.
Hadi bakalım.
Hadi üçüncüyü de ölelim gelin.
Oğlum videolara momik olacağız amına koy.
Sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel. Gel sol öne dur.
Adam vuracaklar lan.
Ne dedin o? Ben anlamadım bir şey.
Uğur bir şey demedi bu arada.
Oğlum,
Sesi gelmedi.
Bas mı? Gelmedi mi size?
Hayır.
Gelmedi.
Vay amına koyayım ya.
oğlum bunlar seni çözememiş. Sen durdan sonra bas diyorsun. Dur dediğin anda ben de bastım.
Tamam gel gel gel.
Bak Z R yaptığımız yere vurabiliriz.
Bastırmama gerek yok.
Bırak trolü, bırak gel.
Heh, bu bu.
Onu kesecekler. Bir dahakine gideceğiz.
Kanka dur şu an arkada.
Bak ayık ol, bir dahakine gideceğiz.
Cemil Mazefe yok.
Birisi Marcus'a basılı kaldı amına koyayım.
Hemen kurduğun kapanı fark etmeyecek ama.
Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Tamam, bundan sonrakine kesin gidiyoruz. O yolda çıkacak çünkü. Aynen. Büyük ihtimal o beşinci olacak.
Master iki bitti ya.
Fark etti kaç.
Yanılmıyorsam o yürüme payı da olacak. Zaten bir kişi eksikler Johnny, sıkıntı değil.
Hesaplara bak amına koyayım. Logaritma.
Yürü.
İntegral hesaplıyor.
Bak bekle. Bekle, hazırlan. Gideceğiz, hazırlan. Hadi yürü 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 yürü.
<laughs>
Lan adam neyi hesaplıyor amına koyayım?
Arabız abi biz. El Habibi yürü Habibi hazır bas.
Mob'u da dur, mob'u uzaklaştır. Mob'u uzaklaştırın.
E, kaçıralım bir de mobu.
Hayır, uzaklaştırmamız lazım. Cesetlerinden kutu onlarda kalır yoksa.
Ananı
Ananı sikeyim.
Lan hepsi bizde kutularım.
Vur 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 vur.
Hadi monster hadi.
Al beni beni al beni al.
Oğlum aldığımız droplara bak.
O, Oğuz beni al Oğuz beni al.
Öldüm ben. <laughs>
Beni al beni al Ahmet Enes. Biriniz alın.
Aldım aldım aldım.
İkiyi aldım ben.
Vur, sol ormana vur.
Ananı sikeyim daha
Sol
Oğlum
da T P geliyor. Gel benimle.
ormandakiler bizim.
Hepsi bizim
yüz otuz K V P
Sol
kutuları.
geldi.
ormandakiler bizim.
Beni bir daha çek, beni bir daha çek.
Alacağım alacağım seni tepe. Kalk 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 seni tepe.
Oğlum çek çek Mighty çek Mighty çek. Sol ormandakiler bizim.
Aldım hemen buraya tepe. Oğlum daha da kutu geliyor.
Ormandakileri vur.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Oğlum hala ortalıktan şey sayıyor.
Şu aldım dördü aldım.
Scarface vur vur otuz üç Scarface.
Bir daha vuralım Johnny, oraya gidip vuralım.
Gel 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 benimle.
Oğlum Elixir'lar.
En sol en sol yürü en sol yürü. Aydın aldım ben. Yürü yürü yürü. Devam et devam et. Yürü yürü devam et.
Sağ orta var.
En sağ en sağ Ferhat'mış. Vur.
Alacağım dur.
Çık geri.
O G M kovuldu ya, ben size söyleyeyim.
Oğlum bir şey öldüm ben.
Elixir'lar alo. Elixir'lar yandı.
Elixir'lar patladı alo.
Patladı amına koyayım.
Ben bir şey söyleyeyim mi? O G M
Oğlum
Oğlum ben bir şey öldüm.
kovuldu.
üstünüze beş yüz k para gelmiş.
Bir daha attı lan, ormana attı. Toplayın orada o kadar.
Çek çek çek.
Topla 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 topla.
Beni çekme. R P R yapıyorum ben.
Mele geldi mele geldi dal dal. Oğlum ya hadi ya.
T P T.
Çekme çekme, R P R yapıyorum. Staff vurmaz.
Çabuk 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 çabuk.
T P.
Berk çara girdin de
Tepemiz geldi.
R P R yapın,
N P D mi çarı?
Tepemiz geldi.
staff vurmaz.
Oğuz öleceğim Oğuz öleceğim.
Çek çek.
Oğuz öldüm ya. Enes
Alacağım
T P T P.
orada.
çek.
Enes beni çekme Enes beni çekme. Oğuz'u çek.
Oğlum bura çok kalabalık lan.
O neydi lan? Yanlışlıkla tuşa mı bastın? Ne yaptın lan?
Ya bir şey söyleyeyim mi? bir sıfır fazla attı, kovuldu.
<laughs> Yavrum dispan.
O G M gerçekten kovuldu bu arada.
Rap patladı mı ki lan bizi?